Konya'nın Hadim ilçesi Türkiye'de kiraz hasadının en geç yapıldığı yerlerdendir. Burada yetiştirilen ziraat dokuz yüz cinsi kirazlar Orta Doğu, Avrupa Birliği ve Asya ülkeleri başta olmak üzere birçok ülkede Türk kirazı olarak biliniyor. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı doğrudur? Evet, birinci söze bakalım arkadaşlar. Buradaki i büyük harfle yazılmış, yanlış, küçük harfle yazılmalıydı. İkincisine bakalım. Orta Doğu, her ikisi de büyük harfle yazılmış, doğrudur. Üçüncüye bakalım. Asya ülkeleri. Buradaki ü'nün küçük harfle yazılması gerekiyordu. Yanlış yazılmış. E, dördüncü söze bakalım. Türk kirazı. Buradaki K'nin de küçük harfle yazılması gerekiyordu. Yanlıştır. Doğru olarak yazılan iki numaralı sözcük olduğu için doğru cevap B şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? bir. Balıkçı teknesi güneş doğarken balıkçıları alarak yola çıkmış olmalıydı. Evet, bakın burada bir yazım yanlışı var. G büyük harfle yazılmış, küçük olmalıydı. iki. Limandaki tekneleri dalgın bakışlarıyla gözden geçirdi Fırtına Kağan. Evet, bakın buradaki F harfi büyük yazılmalıydı. Fırtına Kağan aslında bir özel isimdir. Burada da yazım yanlışı var. Üçüncü cümle. Aslında o güne kadar her gün onlarca tekne yolcu etmişti. Her gün bitişik yazılmış, ayrı yazılmalıydı. Burada da bir yanlışlık var. Dördüncü cümle. Oğluna bir an içinde olsa bu havada balığa çıkmasaydınız demediğine pişman olmuştu. Burada herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Doğru cevap D şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A şıkkı, balkonumuz bir uçtan bir uca hurdalarla dolu olduğu için öyle oturulabilir bir yerde değil. Şimdi arkadaşlar buradaki D ayrı yazılmalıydı. Dolayısıyla burada bir yazım yanlışı var. Doğru cevap A şıkkı olacak. Diğerlerinin doğru olduğunu görelim. B şıkkı, Türkiye'de çevrenin korunması amacıyla on bir Ağustos bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Çevre Kanunu yürürlüğe girmiştir. Burada yanlışlık yok. C şıkkı, yörede namı bilinen Çelikli Pehlivan altmış beş yaşında olmasına rağmen çok dinç görünüyordu. Burada da yazım yanlışı yoktur. D şıkkı, radyodaki ses mi beni etkiledi bilmiyorum. Belki de batmakta olan akşam güneşi. Burada da yazım yanlışı yoktur. Doğru cevap A şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Birinci cümle, çayın hikayesi yaklaşık beş bin yıl evvel Çin'de başladı. Evet, bakın burada yazım yanlışı var arkadaşlar. beş bin ayrı yazılmalıydı. Doğru cevap A şıkkı olacak. Diğerlerine de bir bakalım. İkinci cümle, efsaneye göre İmparator Shen Nung bir öğle istirahatindeyken hizmetkarları içmesi için ona bir kapta su kaynatıyorlardı. Burada yazım yanlışı yok. üç numaralı cümle, bu sırada tatlı bir rüzgar sıcak suya birkaç çay yaprağı düşürdü. Burada da yazım yanlışı yok.
Dördüncü cümle, İmparator bu suyu içince öyle beğendi ki çay bir içecek olarak keşfedilmiş oldu. Burada da ayrı yazılmış ki yazım yanlışı yoktur. Doğru cevap A şıkkıdır. Ay ve gün adları belirli bir tarih bildiriyorsa büyük harfle, bildirmiyorsa küçük harfle başlar. Bu açıklamaya göre cümlelerinin hangilerinde yazım yanlışı vardır? Evet, birinci cümleye bakalım. iki bin on sekizde ziyaret ettiğim Kuzey Ege'nin sevimli köyü Assos'u gezmek için Mart belki de en doğru zaman. Burada yanlışlık var arkadaşlar. Bakın buradaki M harfi küçük yazılmalıydı. Çünkü belirli bir tarih bildirmiyor. Dolayısıyla bir de yanlışlık var. İkiye bakalım. Macar bir mimarın grafik resimlerinden oluşan Türkiye'deki Macar İzleri başlıklı sergi iki bin on yedinin Eylül ayına kadar ziyaret edilebilecek. Bakın iki bin on yedinin Eylül ayı dediği için belirli bir tarih bildirdiği için burada büyük harfle yazılır arkadaşlar. Yanlışlık yok. Üçüncüye bakalım. Şebi Arus töreni için on beş Aralık Çarşamba günü Konya'ya gideceğim. Şimdi burada da belirli bir tarih belirtilmiş. Ç küçük yazılmış. Bunun büyük olması gerekiyordu. Dolayısıyla burada da yanlışlık yapılmış. Yanlışlık yapılan cümleler bir ve üç olduğu için doğru cevap C şıkkıdır. bin sekiz yüz doksan yedi yılının Nisan ayı başlarında Ömer Şevki Bey oğlunu o günlerde subay çocukları için açılan Eyüp Sultan Askeri Lisesi'nde özel bölüme yatılı olarak yerleştirir. Yeni usule göre öğretim yapılan bu okulda eğitim dili Fransızcaydı. Bu metinde aşağıdakilerin hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır? A şıkkı, kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar saygı sözleri. Evet, Ömer Şevki Bey. Bakın buradaki Bey isimden sonra gelmiş bir ünvan. B büyük harfle yazılacaktı. Dolayısıyla bir yanlışlık yapılmış. A şıkkını geçelim. B şıkkı belli bir tarih bildiren ay ve gün adları. bin sekiz yüz doksan yedi yılının Nisan ayı başlarında dediği için burada yanlışlık yapılmamış arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkı olacak. C şıkkı bulunma durum eki D D'nın yazılımı. Evet. Bakın burada okulda eğitim dili Fransızcaydı diyor ya. Dolayısıyla buradaki da bitişik yazılacaktı. Yanlış yazılmış. D şıkkı kurum, kuruluş ve kurul adları. Bakın Eyüp Sultan Askeri Lisesi'nde. Buradaki L harfinin de büyük yazılması gerekiyordu. Burada da yanlışlık yapılmış. Doğru cevap B şıkkıdır. on yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama işaretlerinin kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A şıkkı.